Herkese merhaba, Kripto Zamanlar programı başlıyor. Bugün yirmi bir Nisan iki bin yirmi iki, ben Helin Çelik. Evet, önce piyasadaki genel seyri inceleyeceğiz. Bir yandan altın düşüyor, endeksler yükseliyor, kripto paralar hareketlendi, kritik dirençler bir bir geride bırakılıyor. Peki neden? Aslında akıllardaki en önemli soru bu. Çünkü piyasa riskleri devam ediyor, Rusya-Ukrayna savaşı devam ediyor. Fed'in faiz artırımı süreci masada, Şahin tutumu yine masada ama kriptolar neden düşmüyor? Bunun yerine artıyor. Öncelikli olarak e, daha önceki videolarımızda dile getirmiştik, incelemiştik. Merak eden varsa piyasanın genel koşuluna oradan da bakabilir ama çok kısa bir özet geçeceğim. Bitcoin dolar paritesi otuz sekiz bin beş yüz seviyesini test etmişti. Bazı borsalarda otuz sekiz binlere kadar sarkmıştı. Sebebi Fed'in şahin tutumu, faiz artırımı, Rusya-Ukrayna savaşındaki belirsizlikler, orta uzun vadede pozitif yansıyabilecek tüm etkiler negatife dönmüştü ve endeksler sert satış baskısıyla karşılaşmıştı. Nasdaq'la kripto para birimlerinin korelasyonu tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaşmıştı. Riskli varlıklardan yatırımcılar kaçıyordu. Peki e, bu manzara devam ederken otuz sekiz bin beş yüzlerden aldığı tepkiyle birlikte Bitcoin dolar paritesi kırk binin üzerinde fiyatlanmaya başladı. Bunun en önemli sebebi e, A B D e, on yıllık tahvil getirilerindeki ciddi artış. Neden? Birazdan buna değineceğim. Altına bak, baktığımız zaman bu tahvil getirilerindeki artış bu arada iki bin on sekiz yılından bu yana en yüksek seviyesine ulaştı. yüzde üçlük bir pay bıraktı ve bu payla birlikte altında geri çekilmeler yaşandı. Dolar endeksinin yükselmesi beklenirken tam tersi etkiyle geri çekildi. Çünkü Fed yetkililerinden, özellikle Şahin yetkililerden Fed'in enflasyonla mücadelesinde zayıf kaldığı vurguları vardı. Bu da dolar endeksini zayıflattı ve dolar endeksinin zayıflaması e, kripto para birimlerine yaradı. Altın tarafına tekrar dönüyorum. iki bin seviyelerini test etmişti. iki binlerden tepki almaya başlamıştı ve beş haftanın zirvesine oturmasının ardından bugün özellikle günlük grafikte baktığımız zaman yükselen trendin destek bölgesine çekildiğini gözlemledik. Altın düşüyor, dolar endeksi düşüyor e, ve kriptolar ve Nasdaq yükseliyor. Şu anki manzaramız bu yönde. E, önce bir haber başlıklarına bakalım. E, tahvil getirilerini e, bu arada takip edeceğiz. Fed'in faiz artırımı sürecini yine ta, e, takip edeceğiz. F O M C tutanakları önemli olacak bizim için. E, faiz artırımı sürecinden önce belki e, ufak tefek geri çekilmeler yaşanabilir ama trendten aldığı hacimli E, alışlar bizim için önemli, toparlanma süresinde e, bize ciddi bir pay bırakacak. Bu arada Bitcoin'in de dominansı yükselmeye devam ediyor. Altcoin'ler ufak ufak kıpırdanmaya başladı. Genel manzarada toparlandığı takdirde biz altcoin'lerin bir tık daha fazla canlanmasını bekleyeceğiz. Geçtiğimiz hafta üzerine durmuştuk. N F T ve tokenları ve Metaverse tokenları da e, güzel pay bırakmıştı. Özellikle Bitcoin ve e, diğer hacmen zayıf kripto para birimlerine nazaran yüzde iki yüzün üzerinde artış yaşatan, artış gösteren e, tokenlar olmuştu. Bunları da takip edeceğiz ama tabii ki yine baştan söylemiş olalım, bu söylediklerimiz yatırım tavsiyesi değil. E, söylediğimiz, örneklem yaptığımız tokenlar e, biraz daha anlık olarak al sat yapabileceğimiz ve e, belki de orta uzun vade çok fazla e, bekletmememiz gereken tokenlar ya da coinler diyerek hemen haber başlıklarımıza geçiyorum. Evet, ilk haberimiz e, aslında Binance ile alakalı. Binance e, küresel bilinen küresel kripto para platformlarından bir tanesi. Başta Rusya-Ukrayna savaşında e, A B D'nin yaptırım çağrılarına direnen ve tepki koyan bir kripto para platformuydu. Ancak e, bugün itibariyle açıklanan bir habere göre Rus vatandaşlarına coğrafyada e, biraz daha e, katı bir K Y C süreci E, öngörüsünde bulundu. Bu da şuradan geliyor. Aslında iki tane kısıtlama var. E, bu K Y C süreci dediğimiz müşteri tanı formu bu arada. E, kimlik bilgilerimizi gönderdiğimiz, kayıt yaptırdığımız ve onay sürecinden geçtiğimiz e, bir süreç. E, burada on bin euroyu aşan hesaplarda bir kısıtlama getirilecek. E, bunun dışında tekrar e, sıkı uygulamalar ve adres doğrulamalara varana kadar bir süreç bekli-, bekliyor olacak. E, Binance'in henüz e, yani biraz mecburi yapmış olduğu bir atılım. Çünkü e, hem Avrupa Birliği hem de Amerika Birleşik Devletleri e, Rusya'ya karşı olan yaptırımları artırdıkça kripto para borsalarından da e, ne yazık ki refleks gelmeye devam ediyor. Ama kayıt yapan, e, yani daha doğrusu hem adres doğrulamasını yapıp hem de on bin euronun üzerindeki e, gelirler, getiriler, bakiyeler kanıtlandığı takdirde, doğrulamalarda gerçekleştiği takdirde çok ciddi bir sıkıntı çıkmayacaktır diye umuyoruz. Umarız hani e, bunun devamı gelmez. Hani e, çünkü biraz daha merkeziyetsizlik yap-, e, merkeziyetsiz bir yapıya vurgu yapılırken e, en azından yaptırımlar konusunda e, biraz daha kısıtlayıcı, finansal e, özgürlükleri de kısıtlayıcı bir boyuta gidilmesi kripto para piyasası topluluğu tarafından biraz eleştiriyle karşılandı diyebiliriz. Öbür haberimiz MediaMarkt'la alakalı. E, MediaMarkt e, Avusturya'daki on iki şubesinde Bitcoin e, A T M'ini yani A T M'sini e, kuracak. E, Bitcoin A T M'leri aslında e, son zamanlarda giderek artıyor. Buna karşılık olarak MediaMarkt'ın böyle bir atılım yapması belki de rakip firmalar tarafından karşılık bulacak ve sadece Avusturya'da değil, dünyanın belki de birçok bölgesinde biz Bitcoin A T M'lerinin giderek yaygınlaştığını e, görüyor olacağız. A T M'lerden E, belki transferler yapacağız, alışlar yapacağız, nakde dönüp çıkacağız. E, işlerimizi biraz daha kolaylaştırmış olacak bu durum. Öbür haberimiz e, Alman bankacılık deviyle alakalı kripto para lisans başvurusunda bulundu. E, bu arada Kanada'dan da güzel haberler var. E, Kanada'da da Takas Bank vari e, biraz daha saklama hizmetine yönelik başvurular, lisanslamalar mevcut. Bankacılık devlerinin teker teker, yani zaten J P Morgan'dan, Goldman Sachs'tan güzel atılımlar gelmişti. Şimdi işin içine Almanya ve Kanada'dan da bankaların giriyor olması e, aslında sektörün biraz daha ciddiye alınmasını ve e, kendilerine rakip yaratmaktan ziyade buradaki potansiyeli kendilerine çekmeye çalıştıklarını bize göstermiş oluyor. Diğer haberimiz yine Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri ile alakalı. Amerika Birleşik Devletleri Rusya'daki kripto para madencilik şirketlerine e, bir, bir kısıt getiriyor. Yaptırım uygulamaya karar verdi. Özellikle I M F'in açıklamaları burada dikkat çekici. Çünkü I M F diyor ki e, A B D ve Birleşik Krallık e, tarafından özellikle madencilik faaliyetleri ve Rusya'nın işine yarayabilecek ölçütte olan bu e, mining e, süreçleri, buradaki getirilerin dikkatle takip edilmesi ve önlerine set konulması lazım gerektiğini e, söylüyor. Bu kapsamda e, Rus mine, mining firması, yani Rus madencilik firması ve buna bağlı on tane firmaya e, bir kısıt getirildi. Ne yazık ki bir yaptırım uygulama e, sürecine geçiliyor. Diğer haberimiz Porsche ile alakalı. Porsche e, Baltimore'daki e, bayisinde Dogecoin ve Shiba kabul edecek ödemelerde. Tabii bu Bitcoin'in yanı sıra kabul edebileceği e, kripto para birimleri önemli. Çünkü daha önce e, biliyorsunuz Tesla'nın da e, Bitcoin ve Dogecoin ile alakalı e, bir bağı da var. Yani araba firmaları yavaş yavaş teker teker ödemelerinde e, bunu kabul etmeye başlayacak. Ama tabii ki bu nasıl olur? Ödemelerde herhangi bir kısıt yoksa o ülke içerisinde ya da o coğrafya içerisinde ancak bu şekilde gerçekleşebilir. Şu an itibariyle Türkiye açısından bakacak olursak ki Baltimore'daki şubesi sadece başlatıyor Porsche'nin. E, onu da belirtmiş olalım. Diğer ülkelere henüz yaymadı. Ancak Türkiye'ye tekrar dönecek olursak kripto paralarda ödeme yapamadığımız için böyle bir uygulamanın gelmesi şu an bizim coğrafyamızda pek mümkün gözükmüyor. Rus Vergi Dairesi ile alakalı bir haberimiz var. Bir takım yasaklar, kısıtlamalar, ambargolar geliyor. E, kripto para platformları üzerinden, madencilik firmaları üzerinden e, transferler, ödemeler, K Y C yani müşterini tanı e, kapsamında e, ardı sıra yaptırımlar gelirken Rusya'da karşı atağa geçmeye çalışıyor. Biliyorsunuz yerel borsaları destekliyor ama bunun yanı sıra e, yine e, Rusya Federal Vergi Servisi e, kripto para kullanımının teşvik edilmesi ve e, kripto para ödemelerine geçilmesi yönünde bir teklif başlattı, teklif sundu. E, ve bunun geliştirilmesi e, geliştirilmesi konusunda çalışmalar yapmaya başladı. Ne kadar ambargo gelirse e, Rusya'da kaçış yolu olarak bir o kadar kripto paraları tercih ediyor gibi gözüküyor şimdi. Son haberimiz Kripto paralarla alakalı yapılan bir araştırma ile ilgili. Yapılan araştırmaya göre, bu arada Chainalysis'in bir e, araştırması bu. Kripto varlıklarda en çok kar eden ülkeler arasında Türkiye altıncı sırada. E, sıralamaya baktığımız zaman bir grafik görüyorsunuz. Ben de buradan açıyorum. Güzelce e, yorumlamış olayım. İlk sırada Amerika Birleşik Devletleri var. İkinci sıraya baktığımız zaman e, Birleşik Krallığı görüyoruz. E, Türkiye altıncı sırada ama altıncı sıradan sonraki verilere baktığımız zaman Fransa, Kanada geliyor. Aslında birçok e, özel gelişkin ya da işte sanayisinde ön plana çıkmış olan ülkeleri biraz daha geride bıraktığımızı söyleyebilirim bu noktada. E, altıncı sırada olmamız bile dünya geneline baktığımız zaman kar payında incelediğimiz zaman gerçekten güzel bir oran. E, hani Türk vatandaşı biraz, yani bizler biraz şeyiz, e, kripto paralara, yeniliklere, teknolojiye meraklıyız ve e, trade etmeyi güzel başarıyoruz diyebilirim. Evet, zincir verilerine geçelim. Ben de buradan zincir verilerimi açıyorum. Bugün e, sizinle daha önce incelemediğimiz başka bir zincir verisi, hatta iki tane zincir verisi koydum. Bunlar bizim için önemli. Biliyorsunuz yaşanan düşüşle birlikte son birkaç gündür toparlanma olsa dahi otuz sekiz binleri test ettik. Biraz buralarda oya, oyalandık. Yatay eksende ilerledik. Yatırımcı biraz keyifsizleşti. Peki Bitcoin madencileri ne yaptı? Bitcoin madencilerinin günlük geliri de grafikte gördüğünüz gibi düşüş yaşadı. Özellikle e, kırk sekiz binlerden, yani son pike ve düşüşe baktığımız zaman kırk sekiz binlerden aldığı düşüş reaksiyonu ile birlikte madencilerin gelirinde de azalma olduğunu söyleyebiliriz. Yani bu haftalık, haftalık bazda bakacak olursak yüzde üç oranında bir geri çekilmeye tekabül ediyor bu durum. Ama tabii fiyatlarda toparlanma meydana gelirse, madenci rezerv e, biriktirmeye devam ederse, ki bu hafta e, olan yükselişin arkasında bir de bu zincir verisi var. Minerlar çünkü genelde özellikle kırk dört bin ve kırk sekiz bin bandından ciddi satış yapıyordu ve ellerindeki rezervleri çıkartıyorlardı. E, toplamaya başladılar. Özellikle bu yükseliş ve kıpırdanma ile birlikte bir hareketlilik yaşandı. E, bu şekilde devam ederse, fiyat yükselişi olursa e, buradaki e, kar payındaki azalmayı da tolere edebileceklerini düşünüyorum. Öbür zincir grafiğimize geçelim. Bu da Bitcoin ağındaki yeni adres sayısı e, son verilere göre son bir hafta içerisinde düşüş yaşadı. Şu hesapladığım zaman yaklaşık olarak bir haftada yüzde dörtlük bir düşüş yaşamış oldu. Bu toparlanmadan önceki geri çekilme süreciyle de alakalı e, yeni ad, yani yeniden piyasaya girmek isteyen yatırımcıda bir çekimserlik olduğunu görüyoruz. Çünkü belli bir bant aralığında sıkıştı. E, birazdan inceleyeceğiz uzun dönem yatırımcılarının karlılık oranı, yani daha doğrusu satışlarındaki karlılık oranına bakacağız. O da düştüğü için yani çok fazla cazip gelen bir durum yaşanmamıştı ve bu da grafiklere so- geçtiğimiz bir haftaki e, veriye baz alacak olursak yüzde dörtlük düşüş olarak yansıdı. Yani yeni kullanıcı, e, piyasaya yeni giren kullanıcı sayısında bir miktar azalma var.
Son zincir verisine geçelim. Ee, uzun dönem yatırımcısının burada yüz elli beş gün ve fazlasını alıyor. yüz elli beş günden daha fazla adresinde Bitcoin bulunduran yatırımcının yaptığı satışındaki karlılık oranını gösteren bir grafik. Bunu daha önce sizinle incelememiştik. Bu grafikteki veri birin üzerinde ise e, karlı satış yapıyor demek oluyor. Birin altındaysa zararına satışlar yapıyor demek oluyor. Şu an itibariyle, yani yirmi bir Nisan itibariyle bir otuz altılarda geziyor. Ancak otuz sekiz bini test ettiği sıralarda bu veri bir seviyesine kadar yaklaşmıştı. Yani neredeyse zararına yapılan e, satışlar söz konusuydu. Biraz daha kıpırdanmış e, durumda. Bu veri çok çok yukarılara çıktığı dönemler de oluyor. ikinin üçünün üstüne attığı zamanlarda oluyor. Oluyordu geçmişte. Bu da tabii Bitcoin dolar paritesinin altmış binin üzerini test etmesiyle yaşanan bir durum. Doğal olarak fiyatlardaki düşüş uzun dönem yatırımcıların karını biraz yemiş durumda. Biraz toparlanma var ama piyasanın bu şekilde gidiyor olması lazım. Diyerek hemen sizi daha fazla bekletmeden piyasa ne olacak, hangi seviyelere dikkat etmemiz lazım, Bitcoin yükselmeye devam edecek mi, peki altcoin'ler ne olur? Bunun cevabına geçelim ve Bitcoin dolar paritesiyle başlayalım. Biliyorsunuz e, sizinle yükselen kanalı inceliyorduk. Şu an Bitcoin dolar paritesinin günlük grafiğindeyiz. Tam olarak kanal desteğinden ve bizim geçtiğimiz hafta otuz sekiz bin beş yüzleri işaret ettiğimiz bölgeden tepki aldı. Hali hazırda kırk bir bin üç yüz seviyesini yukarı yönlü kırdı. Burada tutunmaya çalışıyor. Dünü doji yaparak kapattı günlük grafikte incelediğimiz zaman. E, dojinin arkası bugün yeşil geldiğinden dolayı e, kararsız olan yatırımcı biraz daha pozitife döndü diyebiliriz. Bugünü eğer yeşil kapatırsak e, kırk altı bin beş yüz ve sonrasında kırk sekiz bin seviyeleri takip edilebilir. kırk sekiz bin daha önce test ederek geri çekildiği bölge, buraya gelirse aman dikkat diyorum. E, kademeli olarak yükseliş sırasında seviyeleri izleyerek kar realizasyonları yaparak ilerleyebiliriz. Olası geri çekilmelerde kanal desteğine kadar herhangi bir sorun yok. Yani esneme payı bırakabilirsek otuz sekiz bin beş yüzleri test etmesi e, normal karşılanabilir. Herhangi bir geri çekilmede, ama bunun altına girerse yeni bir dip arayışı olabileceğinden dolayı buraya da dikkat diyorum. Ee, <clears throat> yükselişin devamında sırasıyla kırk altı bin beş yüz, kırk sekiz bin ve elli bin yedi yüz seviyeleri izlenebilir. Kanal içi fiyatlamalar day trade'lerde kullanılabilir. Ancak bugünü yeşil kapatmamız önemli Bitcoin dolar paritesinde. E, diyerek hemen Ethereum dolar paritesine geçiyorum. Ethereum'un yine günlük grafiğindeyiz. E, Bitcoin'i biraz takip ediyor. Ufak tefek kanalın dışına sarkmalar e, yaşasa da bu kanalın daha güçlü olduğunu gösteriyor aslında bize.
Yine kanal desteğinden toparladı. Aşağıda yüz günlük hareketli ortalamayı test ederek buradan tepki aldı ve elli günlük hareketli ortalama yüz günlük hareketli ortalamayı aşağıdan yukarıya dik bir şekilde kesti. Bu pozitif. E, şimdi elli günlük hareketli ortalamanın biraz daha toparlanması ve iki yüz günlüğe doğru ilerlemesini bekleyeceğiz. Yani işin özü üç binlerde tutunması lazım. Yukarıda yani üç bin üç bin iki yüz bandından pozitif çıkış yakalaması lazım. O takdirde kanalın direnç bölgesine kadar kademeli olarak ilerleyebilir. Tek bölgede kanal ortasına takılabilir. Onun dışında üç bin iki yüz, üç bin beş yüz ve kanalın direnci üç bin sekiz yüzleri işaret ediyor. Aşağıda iki bin sekiz yüze kadar e, pay bırakabiliriz. Buraya kadar normal karşılayabiliriz ama iki bin sekiz yüzün altına aman dikkat diyorum. Çünkü e, bu sefer hacimli satışlar derinleşebilir. Yani yine aynı senaryoda Ethereum'da da kanal içi fiyatlamalar e, bizim için önemli olacak. Adaya geçelim, Cardano'ya. Bu arada Cardano ile alakalı şöyle küçük bir dipnot vereyim. Ee, e, Haziran aylarında tekrar bir güncellemesi gele- gelecek e, Cardano'nun. Daha önce Alonzo hard fork'unu yapmıştı. Şimdi Haziran'da Vasil, yanlış hatırlamıyorsam şu an Vasil hard fork'u gerçekleşecek. Ve bu hard fork öncesinde geliştiriciler çok fazla sayıda e, ağa E, proje yüklemeye başladılar. Öyle ki total olarak Cardano ağında dokuz yüz tane projesi, proje varsa bunun e, yarısı son bir ayda yapıldı. Yani son bir ayda e, Cardano'da çıkartılan projeler iki katına çıktı diyebiliriz. Peki bu fiyata yansıdı mı? Hayır, henüz yansımadı. Piyasa istediğimiz düzeyde daha toparlanmadı ama toparlanırsa e, özellikle bizim sıfır doksan beşlerden e, sıyrılma hacmimiz önemli. Şöyle hemen baktığım zaman özellikle on Nisan'dan beri ciddi derecede hacimsiz ilerliyor. Alış satış neredeyse yani aynı noktada e, fiyatlanıyor gibi bir şey. Mum kuvvetleri çok zayıf. Daha önce bir çanak formasyonu vardı. Bu formasyonu tamamlamıştı ve bir otuz seviyelerine kadar hedef fiyata gitmişti ama hedef fiyatı tamamladıktan sonra tekrar geri çekildi ve şu an sıfır doksan beşlerde tutulmaya çalışıyor. Yeniden sıyrılırsa bir otuzlara kadar yükselmesi normal, tekrar yukarıda orayı test etmek isteyebilir ama artık bunun devamlılığı için bir otuzu da kırmamız lazım. Yani bir otuza kadar ivme e, yaşanması Cardano'da beklenen eski günlerin e, gelmesi anlamına gelmiyor e, ne yazık ki. Sonraki süreçte de kademeli olarak bir kırk dört ve bir altmış üçü izleyebiliriz. Aşağıda bir yetmiş dört bizim için önemli, bir yetmiş dördün altı dikkat diyorum. Son grafiğimiz Link'e geçelim. Link hala düşüş trendinde fiyatlanıyor. Yukarıda on yedi doksan dokuz yani on sekiz direncinden tepki aldı ve hem dokuz günlük hem de yirmi günlük hareketli ortalamayı aşağı yönlü kırdı. Böylelikle e, aşağıda aslında Şöyle ben de biraz kaydırayım. Yaklaşık olarak on üç seviyelerini test etti. on üç seviyesi kritik e, A D A için tutunması gereken bir bölge. Zaten yatay eksende fiyatlandığı bir bölge. Cardano ile fiyat hareketi çok fazla benziyor. O yüzden e, Cardano'yu da A D A'yı da senkronize bir şekilde takip edebiliriz. Bitcoin'deki canlılık e, sonrasında altcoin'lere parça parça yatırımcının geçmesiyle birlikte belki buraya yansıyabilir. Ama şu an itibariyle Link'te de yatırımcı e, sayısı ve hacmi düşük durumda. Düşüş trendini kıracağı bölge on beş kırk sekiz civarı, on beş elli civarı. on beş elliyi kırarsa on sekizlere kadar tekrar yükselebilir. Daha önce test edip geri çekildiği yerden tepki alabilir. Burada karlar realize edilip belki aşağıdan tekrar maliyetlenilebilir. on sekiz ama kırılırsa yirmi, yirmi iki ve yirmi dört doksan beş, yirmi üç seviyeleri göz önünde bulundurulabilir. Aşağıda on bir kırk iki on üç bandına dikkat diyorum ve düşüş trendi kırılmadığı müddetçe e, linkte de yer yer gevşemeler yaşanacaktı. Trendten hacimli bir çıkış devamlılık açısından önemli. Evet, bugün sizlerle hem haber akışlarını toparladık hem piyasanın genel e, koşullarını inceledik. Altın neden düştü? E, Nasdaq neden yükseldi? Dolar endeksi neden düştü? Tahvil getirileri yükselmişti çünkü ama dolar endeksi negatif e, etkilendi bundan. Fed'in yetkilileri e, e, ekonomik görünüm, bu arada I M F'in de bir raporu var. Aklıma gelmişken onu da söyleyeyim. I M F raporunda büyüme verileriyle alakalı e, hiç iç açıcı olmayan şeyler söyledi ve yeteri kadar büyüme gerçekleşmeyeceği, küresel ekonomilerdeki sıkıntıya dikkat çekti. Yani hem bir kriz ortamı da var, e, büyüme verilerinin düşeceğiyle alakalı bir durum söz konusu. Enflasyonla yeteri kadar mücadele edilmediği e, durumu F E D yetkilisi tarafından söylenmesi gibi sebepler dolar endeksindeki düşüşe neden olmuştu. Bu kriptolara yaramıştı. Böyle de bir özet geçmiş olalım. Sonra ilk defa incelediğimiz bir zincir verimiz vardı. Karlılık oranlarına baktık ve grafiklerimizi inceledik. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek dileğiyle kanalımıza abone olup e, videomuzu beğenmeyi ve istediğiniz coinleri e, yorum halinde yazmayı unutmayın diyorum. İyi akşamlar dilerim.